Buldum Pembe abla, buldum. Sana koca buldum.
Aa! Gerçekten buldun mu canım? Ay, baba bak duydun mu canım, bana kocayı buldu sonunda.
Hı hı.
Bir bana kimse bir şey bulamıyor, bir bana.
<laughs> Senle nikah yapmayı kabul etti Pembe abla.
Aferin oğlum sana. Ana bu kimin nesi kimin fisi, nasıl bir adam bu?
Pala Abbas Pembe abla.
Hı.
Çok iyi bir adam.
Hı.
Bak resmini göstereyim. Ortadaki. Aha.
Ana Murtaza gibi. İyi de anam bak şimdi. Bu adamın polislerin içinde işi ne?
Kendisi sivil polis falan mı yoksa?
Hı.
Yok değil. Pala Abbas tutuklandığında çekilmiş bu resim Pembe abla.
He?
Ne dedin ulan? Tutuklandığında mı dedin?
Ya hemen panikleme Pembe abla. Önemli bir suç değil ya.
Öyle mi? <laughs> Hay Allah, ben de korktum korktum bana birden. Peki anam neden tutuklanmış bu?
Cinayetten.
Aa,
Ne?
Cinayetten mi?
Ne diyorsun oğlum? Cinayet mi diyorsun sen?
Ya hemen korkma Pembe abla. Allah Allah. Sandığınız gibi değil. Amma tırsaksınız ha. <laughs>
Ama hakikaten be, amma da tırstım ha. Rıza böyle güldüğüne göre herif belli ki iftira yemiş değil mi Rıza'cığım? Aslında katil değil, değil mi canım?
Yok yok katil. 3 kişiyi doğramış.
Katil, ha.
Satırla.
Anam bu üç kişiyi mi doğramış dedi? Ne dedi bu?
Gazetelerde Dolapdere canavarı diye haberi çıkmış Pembe abla zamanında. Katil piyasasının en tanınmışlarından abla.
Üstteki borusuna tükürdüğümünün kazması. İstifine fışfışladığımın sazanı. Ben sana kocamı bul dedim yoksa git bana katil mi bul dedim. Bu adam beni kıtır kıtır keser yani.
Ya Pembe abla dur bir dinle ya.
Hı.
bir dur be kızım, bir dur be. Bakalım ne yumurtlayacak bu balkabağı.
Ya Pembe abla.
Ha, ha.
Bu adam hapiste. Müebbet müebbet.
Ha.
Ömür boyu hapisten çıkamayacak ki. Direkt hapishanede nikah kıyacağız. Sonra sen bu adamı hiç görmeyeceksin.
Yok anam olmaz. Keser bu herif beni. Vallahi yapboz gibi parça parça yapar.
Rıza haklı be abla. Bu adam müebbet hapse mahkumsa ömür boyu dışarı çıkamaz, seni de rahatsız edemez.
Kız Pembe abla tam senin aradığın gibi bir koca işte, ne durursun?
Hı? Hı.
Hakikaten de anam. Niye duruyoruz biz şimdi? Aslında ben böyle birini arıyordum. Rıza gördün mü? Biri peşime düşüp beni rahatsız etmesin diyordum. Yürü anam gidelim konuşalım şu herifle.
E tabi hadi.
İdris! Ben sana hiç albümü göstermiş miydim?
Yok göstermemiştim Pala Abbas abi. Sizin ailedekilerin resimleri mi?
Yok canım. Bugüne kadar deştiğim, çizdiğim, kestiğim adamların fotoğraflarını koydum buraya. İdris! Yani böyle bir portföy, yani anladın mı hesabı?
Öyle mi abi? Hay Allah. Neyse ben sonra bakarım ona abi. Bir işim çıktı da.
İdris! Korktun mu İdris? He? Yusuf Yusuf hesabı.
Pala Abbas abi.
He?
Ziyaretçim var.
Ben şimdi gidiyorum İdris. Eşyalarımı elleyen olursa fotoğraf albümüme fotoğrafını eklerim, haberin olsun. Anladın mı İdris?
Anladım abi.
Bakma ona dolapdere canavarı dediklerine Pembe abla. Pala Abbas karıncayı bile incitmez.
Gözleri iyi görmediği için anam karıncayı seçemiyordur da ondan incitmemiştir. Yoksa anasını öperim. Anam sen kaç kişiyi doğramış dedindi. Dedin mi demedin mi doğru de.
İyi adam Pembe abla. İnsan sevgisiyle dolup taşıyor. Kendin de göreceksin şimdi. Aa, bak geliyor. Şu masum surata bak Pembe abla. Bu adam kötülük yapabilir mi hiç canım? Canım. Hadi kalk. Abbas abi. Merhaba Abbas abi. Korkma Allah aşkına. Abbas abi. Korkma. Abbas gel. Aa. <laughs>
Bu mu bahsettiğin kadın? Çok güzelmiş. Manken hesabı.
Sağ olun Canaver Bey. Aman Abbas Bey. Ben de anam sizin resminizi gördü. O anda yani aşık oldum gerçekten. Maşallah. O kaş, o göz, o bıyık, o boy pos. Anam adam adam değil cazibe merkezi gibi. Ay.
Allah.
Ben de sana aşık oldum Pembe. Vuruldum. Leyla'sını görmüş Mecnun hesabı. Pembe.
Allah.
Ay. Anam valla valla şimdi ben de gerçekten çok istiyorum canavar Bey. Aman. Abbas Bey. Aşk evliliği yani. Anlıyorsun değil mi canım benim?
Şu an hayatta en çok istediğim şey bu Pembe.
Bu şapşal harbiden bana aşık oldu.
Aşık olması daha iyi abla. İşimizi kolaylaştırır. <laughs> Allah.
Vallahi bak en kısa zamanda anam evleniyoruz. Evleniyoruz.
<laughs>
Tamam? Tamam canım.
Şu güzelliğe bak be. Şu güzelliğe bak.
Hı.
Ben senin için hapisten bile kaçarım. Yani firari hesabı.
Aman canım, aman aman, deli misin nesin anam, kaçma sen öyle hapisten hapisten.
Korkma.
Ha.
Esprik yapıyorum.
Anlıyorum, anlıyorum tabii.
Yani böyle şaka hesabı.
Anlıyorum canım. İyi o zaman biz kağıtları hazır edelim. En kısa zamanda seninle dünya evinin kapısını aralayalım, oldu mu canım?
Bekliyorum seni pembeciğim.
Anam, görüşmek üzere aşkım. Gidelim anam biz. Hı, hadi gidelim Rıza, gidelim.
Hoşça kal Abbas abi. Allah.